İkinci Gündoğan Mahalle Muhtarı Nihat Emer. Öncelikle mahalle halkıma 2. Gündoğan Mahalle Muhtarı seçtikleri için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Mahallemi seviyorum. Mahallem kırsal bir mahalle. 12 bin nüfus var. Tahminim 2023 seçimlerinde 9000, 9500 seçmen olur diye düşünüyorum. Daha önce en son 8500'lük. Benim mahalle her gün göç alıyor ve büyümekte olan bir mahalle. Mahallemde bir tane lise ve bu Oğlak Lisesi. İlköğretim Okulu olaraktan Mehmet Akif Ersoy Ortaokulu, Mehmet Akif Ersoy Ortaokulu ve 6 Eylül'de Halk Eğitim Merkezi yine 2. Gündoğan Mahallesi'nde. İlçe Müftülüğü aynı şekilde yine benim mahallemde ve benim mahalleme değer katan Abdülhamit Han Gelişim Merkezi ki bu sadece 6 Eylül'e değil tüm ilçeye ve tüm Balıkesir'in karesi dahil ilçelerine faydalı ve dokunduğuna inanıyorum. Alparslan Türkeş ayrı bir keza. Orada kütüphanemiz, ondan sonra 0-4 yaş Kur'an kursumuz. Bizim mahalle hakikaten şu an yaşanabilecek bir mahalle ve huzurlu bir mahalle. Herkes birbirini tanıyor. En alt köşeden en üst köşeye kadar hepsi birbirine akraba olan %60'ı Dursun Bey, %20'si Kepsut, %20'si de veya 30'u da yerlisi veyahut da daha Bigadiç, Sındırgı, Bigadiç oralardan göç alan bir bu mahalle. Mahallemi seviyorum. Mahallede de muhtarlık yapmaktan gurur duyuyorum. Ki gelen insanlar hüzünlüyse hüzünleniyorum burada. Sevinçse seviniyorum. Derdi varsa derdine derman olmaya çalışıyorum. Ki bizim hiçbir beklentimiz yok. İnsanlara bir şeyler katabiliyorsak, insanlar da bize Allah razı olsun diyebiliyorlarsa ne mutlu bize. Bizim istediğimiz şey Allah razı olsun. Ki 2014'te muhtar seçildim. Benim şu an ikinci dönemim. Bir kişiden bir kuruş imza veya mühür parası almadım. Ki almam da zaten. Öyle bir şey talep de etmiyorum. Bu gönül işi. Keyifle yapıyorum yaptığım işi. Ya mahallemizde şu olmadı denecek bir şey kalmadı desen yeri var. Ki pazar yerimiz açıktı. Pazar yerimizin üzeri kapatıldı. Orada esnaf arkadaşlar olsun, mahalle halkı olsun en azından huzur içinde ıslanmadan, yağmur, kar görmeden orada alışverişini yapabiliyorlar. Daha başka parklarımız, 15 Temmuz Şehit Parkı var 700 metre uzunluğunda. Ve orası daha önceden benim geldiğimde çok virane bir yerdi ve insanlar hakikaten çok şikayetçiydi. Ama şu an yürüyüşünü yapabiliyorlar, artık kafesi var, kafeteryası var, gidip orada çayını kahvesini içebiliyorlar. Mahallemde olmadık hiçbir şey kalmadı. Yani hepsini yaptı belediye sağ olsun.
Ki bunlar taleplerle, belediyeyle istişare halinde biz vatandaşın talebini oraya iletiyoruz. Onlar da sağ olsunlar hiç geri çevirmediler. Ellerinden geldiği kadar. Hemen olmadıysa bir ay, iki ay veyahut da program dahiline alınıp orada bir şekilde çözüm üretildi. Ben 2014'te muhtar seçildikten sonra tahmin ediyorum 7-8 tane yeşil alan talebinde bulundum. Hepsini olumlu dönüş oldu ve hepsi de hakikaten şu an vatandaşın çayını kahvesini içebileceği, çocuğunu oturabileceği bir yer oldu. Hemen de olan yanında Engelsiz Yaşam Parkı var. Muhsin Yazıcıoğlu Parkı diye. Çok güzel oldu. Yani orada ben bakıyorum çocuklar, ana sınıfına giden çocuklar geliyorlar, orada kahvaltısını yapıyorlar. Ne bileyim güzel vakit geçiriyorlar. Yani güzel şeyler olduğuna inanıyorum ki güzel şeyler de eser bıraktığıma inanıyorum mahalleye. Eksiklerimiz var mıdır? Vardır ama bu eksiğimizi biz yapmadık değil. Yukarıda yani belediyede ne bileyim bir engel vardır. Ya şöyle vardır, atıyorum bir park olacaktır ama o parkta ki var zaten mahallede öyle bir yerler. Bir sürü hisse var. Yani 500 tane hissesi var ve bölünmüş. Şu an 1000 tane hissesi var. Çözülmediği için bunlar kalıyor. Ki bunlar da vatandaş ister istemez diyor ki ya bunlar olsaydı falan. Ama yukarısı yani belediyelerin veyahut da bürokratların çözemediği bir durumlar var demek ki. Yani güzel, ben mahallemi seviyorum. Mahallenin istek ve taleplerini doğru yerlerden doğru şekilde istedikten sonra ve istenilen talebi yerine getirdikten sonra hiçbir sorun yok. Ki hiç kimseye şu ana kadar ben şunu istedim de olmadı diyecek arkadaşımız veyahut da mahalle sakini çıkmaz. Hepsinin çözümünü ürettik. İmkan dahilinde ama olmayacaksa zaten onu ben değil belediye başkanı da veya kaymakamlık veya vali çözemiyor zaten. Ama olacak bir şey varsa güzel dille, isteme üslubuyla, yazışmalarla hepsi çözüldü şu ana kadar. En çok istenen şeyler genelde yeşil alanlarda. İnsanların sosyalleşip dışarıda oturması, yani akşamları atıyorum çoluğunu çocuğu dışarı çıkartması. Yani en çok istenen şeyler genelde bir pazar yerinin üstü kapatılmasıydı. Bir de yeşil alanların olmasıydı. Yeşil alanlar bitti zaten. Yani bir tane iki tane belki küçük rötuşlar, küçük dokunmalarla bitecek parklarımız var. Ki onların da bu yaz içinde inşallah olacağına inanıyorum. Bir de Atay Caddesi'nde bir ana caddemiz var bizim. Halacıoğlu dediğimiz. O caddenin kaplaması büyük bir ihtimal Nisan, Mayıs, yani önümüzdeki sıcaklar başladığında komple o asfaltında tıraşlanıp veya kazılıp tekrar asfaltlama yapılacak. Hasan Başkanım'dan en son 3 gün önce bir toplantımız vardı. Orada yine aynı şekilde konuyu dile getirdim ki muhtarın programımızda sıcaklar başlasın yapacağız diye ifade etti. Ben muhtar olduktan sonra dedim ya, yeşil alanlarda yeşil alan olmadık yer kalmadı. Olacak ve ben geldiğimde ilk önce haritayı açtım. Haritada neresi? Şurası. Hemen dilekçesini yazdım buraya, buraya mesela hangilerin olacak hepsini dilekçesini ayrı ayrı yazdım. Bu hafta adı numarasını incelediler ve şu an 7-8 tane yeşil alan oldu. Abdülhamit Han Gelişim Merkezi'nin olduğu yer daha önce köy hizmetlerine Bağlı bir alandı ve orada virane evler vardı. Onları ben orada yıktırdım. Emniyette yazışmalarımla, ondan sonra belediye yazışmalarımla ve daha sonra çok güzel oraya bir Balıkesir'e faydalı olabilecek, Balıkesir'de bütün vatandaşlara paydaş olabilecek bir hizmet binası oldu. Onun için de gurur duyuyorum. Eksik gördüğüm şey mahallemizde kavşaklar var. Öncelikle kavşak veyahut da yaya geçidi yapmakta da bitmiyor. Vatandaşlarımızı bilgilendirmek gerekiyor. Yaya geçidi olduktan sonra o araçların, o aracı kullanan şahısların o yaya geçidinde yayaların öncelik hakkı olduğuna bilmesi gerekiyor. Yani kavşaklarda genelde kazalar oluyor. Ben talebini iletiyorum. Mesela en son şu Tezgah Caddesi ve Ergüven Caddesi'ne yaya geçidi çizdirdim. Ama insanlar kullanıyor ama araçların biraz daha buna dikkat etmesi gerekiyor. Birkaç tane de aynı şekilde yazışmalarım var. Toruntaş Caddesi ve Ergüven Caddesi'nde pazarın altında bir kavşağımız var. Büyük bir ana caddemiz var. Oraya ışıklandırma ya da göbek dediğimiz kavşak şeklinde yazışmalarım oldu, taleplerim oldu. İnşallah oraya da bir çözüm üretirsek. Aynı şekilde sağlık ocağının olduğu yerde bir ana caddemiz var. Atay Caddesi ve Tezgah Caddesi. Orada da caddelerin ikisi de büyük olduğundan kimisi fark etmiyor. Orada da kazalar oluyor. Aynı şekilde oranın da dilekçelerini verdim. O da karayollarından, Büyükşehir'den. Çünkü ana caddeler Büyükşehir'e girdiği için UKM'den çıkıyor bu kararlar bildiğim kadarıyla. Bir kararını verip inşallah neticesinde güzel şeyler alacağımıza inanıyorum. Tek kelime, gelen vatandaşı memnun edip de Allah razı olsun diyorsa ben başka hiçbir şey istemiyorum. Beni mutlu eden o. Allah razı olsun. Bitti. Bu kadar basit. En çok mutlu eden şey budur benim. Vatandaş buraya geldiği zaman da çok sinirli geliyor, çok gergin geliyor, bir yere kızıyor. Ya muhtarım bu olmuyor, o kadar gergin ki. Diyorum ya beyefendi oturun, 2 dakika bir oturun falan, çay içelim falan. Ya çözümü üretiyoruz. Ondan sonra olur mu? Yazıyorum, ediyorum, gönderiyorum bir resim kurum. Olur mu? Diyorum sen git kardeşim, bu şekilde olması gerekiyor. Yani oradaki memur da bitiyor, gidiyor. Yarım saat sonra dönüyor, ya muhtarım Allah razı olsun ya sizden. Siz olmasaydınız ben böyle olurdu falan. Bunlar güzel şeyler. Allah razı olsun. Başka hiçbir şey değil. Bu iş gönül işi. Gerçekten gönül işi. İnsanlara dokunabiliyorsan, insanlara faydalı olabiliyorsan, insanlar seni gördüğü zaman ya muhtarım ya şunu da şöyle oldu da bak Allah razı olsun sizden. Ki ben çoğu kişiyi hatırlamıyorum. Mesela bir güzel bir şey oluyor. Güzel bir paylaşımımız oluyor. Ve onu unutmuyor o şahıs. Ve daha sonra sana, yani bana gelip de ya muhtarım şunu şöyle yapmıştık ya Allah razı olsun dediğin zaman da güzel şeyler bunlar. Keyifli şeyler.
Akşam eve gittiğinde huzurla yatabiliyorsun o zaman. Bir konuya daha değinmek istiyorum. Önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Mahallemizde veyahut da mahallemde olmayıp da ihtiyaç sahiplerinin sosyal yardımlaşmaya başvurup oradan destek alabilirler. Yani 3 aydan 3 aya belirli ücretlerde destek veriyor. Artı Balıkesir 6 Eylül İlçe Belediyesi'nin 444 06 09 numarasını arayıp onlar incelemede bulunup onlar gıda yardımı, giyim yardımı, kışın, yani şu an bittiğini biliyorum ama kışın kömür yardımı, odun yardımı yaptığını söyleyebilirim. Artık İl Vakfı var. İl Vakfı'nın da aynı şekilde yardımları oluyor. Oraya başvuru yapıp oradan da yardım talep edebilirler. En son bu doğalgaz ve elektrik yardımı diyerekten Cumhurbaşkanımızın açıkladığı bir konu var. Bu konuya değinmek istiyorum. Bu konuyu da vakıftan aldığım bilgiye göre doğalgaz başvuruları internet üzerinden başvuru yapılacak. Vakıflar başvuru almıyor. Şöyle bir şey, daha önce engelli maaşı, dul maaşı, sosyal hizmetlerden destek, şartlı eğitim, bunlardan destek alanlar aynı şekilde doğalgazdan da destekten faydalanacak ki bunlar da yine aynı şekilde E-Devlet üzerinden başvuru alınacak. Bunu da paylaşmak istiyorum. Mahallemde de bilgi almak isteyen, ben bunu da bilmiyordum ya muhtarım diyen vatandaşlarımız gelip benden bilgi alabilir. Ben kendim burada yardımcı olabilirim her konuda. Bizim amacımız burada mahallemize destek, vatandaşımıza destek, vatandaşımıza yol göstermek. Şimdiye kadar bilmeyip de ben burada yönlendirdiğim kişilerin ya muhtarım Allah razı olsun dediklerini duyuyorum. Ve mahallemde şöyle bir şey vardı, onu da söylemeden geçmek istemiyorum. Mahallemizde ikiz bebeği olmuş ki şahıs bilmiyor. Dedim ki arkadaşım bebeğin ikiz, devletin şöyle bir projesi var, ikiz bebeği olanlara her ay çocuklara destek veriyor. Yani bir çocuğu değil ama ikiz çocuğu olanlara aylık, şu anki miktarı bilmiyorum ama 2 aydan 2 ay 700 lira diye en son bildiğim rakamlar. Bu da aynı şekilde sosyal yardımlaşmaya başvuruyorsunuz. Onlar incelemesini yapıyorlar ve destekler bu şekilde alınıyor. Ben mahallede bu şartları bilmeyip veya ben yardımı almıyorum veya ben utanıyorum diyen kişiler lütfen ya utanmasınlar, çekinmesinler. Devletin yardımları var. Bunlardan faydalanın. TÜİK'in çalışması oldu ve mahallelerde, sokaklarda numaratör değişiklikleri oldu. Kapı numaraları değişti. Ve insanlar şu an hakikaten bu konuda çok mağdur.
Atıyorum A sokakta kapı numarası normalde 48 iken şu an numarası 35'e düşmüş. Ve diyor ki benim numaram bu değildi muhtarım. Doğru, hakikaten şahıs haklı. Postacı bu adresi bulamıyor. Kapı numara değişmiş. Kapıda 48 yüz ama 35 olmuş. Ve ben bunun Altı Eylül Belediyesi'ne başvurularını yaptım. Altı Eylül Belediyesi bu çalışmanın Büyükşehir'e yapacağını ve onlarla işbirliğinde en kısa zamanda çözüm üretileceğini söylediler. İnşallah sadece bu adres, kapı veyahut da sokak değişikliği sadece benim mahallede değil, tüm muhtarlarımızın, bizim 3 gün önce toplantımız vardı. Toplantıda dile getirdik muhtarlarımızla. Sayın Kaymakamımız vardı, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Altı Eylül Belediye Başkanımız vardı. Onlar da aynı şekilde nüfus müdürümüz vardı, nüfus müdür hanımımız vardı. Aynı şekilde onlar da bu konuda ilgileneceklerini, bu işin en kısa zamanda çözüleceğini, biz muhtarlar olaraktan bir imza kampanyası düzenleyip ilgili kurumlara, bu UEDAŞ olabilir, PTT olabilir veya belli kurumlara yazışmalar olacak ve Büyükşehir'in de katkısıyla inşallah bu numaratör çalışması en kısa zamanda çözülürse bu vatandaşımızın da mağduriyeti bir o kadar da çabuk giderilecek diye düşünüyorum. Belli olmuyor. Gününe göre değişiyor. Sabah saat atıyorum vatandaş işe gidecek. Sabah 7. Ya muhtarım benim evrağım var. Ben evrağımı almak istiyorum. Veya gece saat 8, 9, 10. Ya muhtarım benim şu evrağım çıkacaktı. Yardımcı olabilir misiniz? Yardımcı oluyor muyum? Oluyorum. Şöyle oluyorum. Yani ben biraz da bu konuda şanslıyım. Kendi iş yerim var benim. İş yerim sabah 8'de açılıyor. Evrak sabah 8'den gece 12'ye kadar vatandaşın PTT'den gelen tebligatlarını veriyorum. Ve vatandaş da hiç kimse ya muhtarım ben evrağımı alamadım, tebligatımı alamadım diye şikayette bulunmuyor ki tebligatını veriyorum. Orada yazıcım var iş yerimde. Ki ben muhtarlığı 8-5 değil, sabah 8 gece 12'ye kadar muhtarlık yapıyorum.
Onu bilemiyorum ki ben abi öyle.
Abla o zaman şöyle yapacaksın. Sen geleceksin benim yanıma. Ben sana arayıvereceğim burada. Bana kimliğinle beraber gel. Ben sana yardımcı olayım. En azından Altı Eylül Belediyesi'ni ararız. Sosyal yardımlaşmayı ararız. Bir şekilde yardımcı olurum ablam. Ne zaman geleceksin?
Tamam. Pazartesi geleyim hadi.
Tamam, pazartesi gel abla, ben sana yardımcı olayım. Olur mu ablam?
Tamam, tamam abla.
Tamam tamam. İyi günler.